Olsaydı.
Ben kendim köylü çocuğuyum baba ya. Devlet beni bu memleketin en başına koydu. Daha ne? O değil. Hepimiz burada vatandaşız ya.
Tamam ben söyleyeyim de arasın Ferhat müdür arasın o zaman.
Olur mu öyle bir şey? Eğer şu anda sen kıymetli olmasan bu kadar insan gelir miydik yani hepimiz?
Vallahi şu an şu an kıymetli olup olmamam sizin için kıymetliyim ama genel itibariyle itibar
Benim mi aramamı istedi? Ferhat müdür. Ferhat müdür mü dedi?
Ya umurumda değil firma.
zedelen.
Gel şuraya gel.
Genel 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 itibariyle itibar
Gel gerekeni yapalım işte. Gel. Gel Cengiz abi gel.
yok. Vallahi ben gelmiyorum.
Gel gidelim şu işi aşağıda oturaraktan konuşaraktan çözelim şu firmayı.
Vallahi ben gelmiyorum. Ben yapacağımı da yapacağım.
Gel. Gel Cengiz abi gel.
Ben vallahi gelmem.
Gel. Hadi. Hadi gel şu işi aşağıda çözelim bak.
Vallahi gelmem, billahi gelmem.
Konuşarak da çözelim burada.
Yok.
Burada ya beşinci katın tepesinde neyi çözeceğiz?
Ben buradan indiğim an, ben buradan çok basit.
Kurban olduğum gel aşağıda çözelim işte.
Şu itfaiyeyi
Bir ver göster ver abi.
Cengiz abi nerelisin sen?
Aşağıya da isim, soyisim, imza.
Vanlı.
Vanlı mı?
Başkanım elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Ahmet abi, ben yüz on ikiyi arıyorum. Bir
Evet, kendinize.
Sen işlerimizi şu prosedürlerimizi tamamla görüşürüz tamam mı?
T C'nizi ezbere biliyor musunuz?
Hah, sen şey yapma.
T C kimliğinizi ezbere biliyor musunuz? Tekrar alayım. yüz elli bir iki yüz yirmi on dokuz.
Murat şu yüz on iki ara da e, şey iptal etsin yani.